Ana yine sabah olmuş. Allah Allah ya, saati. Ha, saati suya attıydık doğru. Ulan aptal kafa, işe geç kalacağız ya. Ya belediye başkanlığımızın 3. günü işe geç kalıyoruz. Böyle bir şey olabilir mi? Neyse bakalım, neyse. Hadi bakalım bir an önce hazırlanıp gidelim. Vallahi bu belediye başkanlığı da beni çok yoruyor. Benim için bina yapmışlar. Ama bir türlü beni bulamıyorlar canım. O yüzden hızlıca oraya gitmem lazım. Yoksa vallahi kovulacağım. Hadi bakalım, hadi hızlıca aşağı gidelim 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 gidelim. Ama bir dakika, gitmeden önce bir şeyler yiyeyim şuradan. Yom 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 yom. Şöyle birazcık yom yom yiyeyim, tamam. Hadi bakalım arabamıza binip gidelim şöyle. Hı? Arabamız nerede? Ana, arabam yok. Arabam nerede? Arabam nerede? Ben işe nasıl gideceğim şimdi? Vallahi arabamı bulup getirin bana. Arabam nerede ya? Hı? Arabamı kimin aldığı aklıma geldi. Ulan Cihan, ulan şişko kardeşim benim. Ulan arabamı niye çalıyorsun? Ben şimdi işe nasıl gideceğim? Ne yapacağım ben? Hadi bakalım, neyse artık yürüyerek gideceğiz. Tabana kuvvet. Şöyle gidelim bakalım arkadaşlar. Ana bu ne? Evimizin arkasında örümcek salgınları ön tarafa da gelmiş. Bunları artık var ya, ben buraya zehir spreyi alacağım. Tüm örümcekler ölsün. Yoksa var ya, ben her zaman bunları temizlemekten çok sıkıldım. Her gün akşam evin arkasını temizliyorum. Şimdi bir de sabah evin önünü mü temizleyeceğim? Ulan örümcekler, ulan var ya siz beni deli edersiniz ya. Neyse bakalım, neyse akşam gelince artık hallederiz. Şöyle şimdilik biz işimize gidelim. Ana nereye gidiyorum? Bir yere gidiyorum. Neredeyim? Bir dakika, bir dakika. Nereye indim ben? Toprak mı kaydı böyle, nereye geldim? Burası neresi? Beni yukarı çıkarır mısınız? Alo yukarıdakiler, beni duyan var mı? Beni lütfen yukarı çıkarın. Aşağıya düştüm. Of ya, beni kimse yukarı çıkaramıyor. Ben nasıl çıkacağım ya? Ha, burada küçük bir parkur varmış. Belki karşıda bir şeyler bulurum şöyle. Hadi bakalım. Tamamdır, şurada şuraya. Şöyle hoppa, tamamdır. Allah var ya, dikkat edelim arkadaşlar. Aşağıya düşersek yanarız. Hop şöyle de tamam. Ulan buraya geldik, hadi geri çıkamazsak ne yapacağız ya? Neyse bakalım, devam edelim şöyle. Burada bir şeyler yok kardeşim benim. Nasıl gideceğim şöyle? Hadi bakalım, burada bir şeyler olması lazım ya. Gizli geçit falan yok mu? Ya, burası da ne oldu ya? Gizli geçit falan yok mu gerçekten? Bir dakika, ne yaptım ben? Ulan evimin altı komple gizli geçitmiş ya. Neyse bakalım, devam edelim şöyle. Ana, burada iki tane kapı var. Biri uzay boşluğuna gidiyor herhalde. Birisi de böyle lava gidiyor. Önümde de bir sandık. Allah Allah ya, ne oldu yine? Yine başıma ne gelecek? Şöyle gidelim bakalım, açalım sandığı, neymiş? Bilgilendirme diyor. Ne bilgilendirmesiymiş canım bu? Şöyle bir açıp okuyalım. Selam. Venom zorluk seviyesine hoş geldin. Zorluk seviyesi Venom zorluk seviyesine getir ve kapıların ardında bulunan Venom eşyalarını toplayarak Venom'a dönüşebilir ve Venom'la çok iyi bir arkadaş olabilirsin. Ne?
Siz ciddi misiniz? Venom'la arkadaş mı olacağım? Vallahi geçen sefer beni bırakıp gitmişti. Kardeşimi uzaydan topladım ama şimdi de o benim içime mi girecek? Nasıl olacak bu? Bir dakika, kapıların ardında dedi değil mi? Aynen, kapıların ardında dedi. Şöyle şöyle şuraya koyalım. O zaman hadi bakalım ilk hangi kapıya gidelim. O piti piti karamele sepeti. Seni seçtim. Sen elendin kardeşim. Ben sana gidiyorum. Hadi bakalım şöyle gidelim arkadaşlar. <gasps> Burası neresi? Şöyle kapıyı kapatalım bakalım. Ya da kapatmayalım. Bir yandan olursa bir şey olursa buradan direkt dışarı çıkarız böyle. Hadi bakalım buradaki zorlu parkuru yapabilecek miyim? Şöyle tamamdır. Vallahi burada da lav var. Her yerde lav var. Şöyle hadi bakalım şöyle gidelim. Hoppa tamamdır. Burayı da geçtik. Ya burayı nasıl geçeceğiz? Şöyle hadi bakalım. Oh, oh, vallahi yanacağım. Vallahi yanacağım. Burası bir çukur gibi. Tamamdır şöyle hop tamamdır. Oh, vallahi çok iyi ilerledi buradan. Şöyle hop tamamdır. Ana vallahi şu anda ödüm patlıyor. Ya buradan aşağı düşersem vallahi lavda kaynaya kaynaya ölürüm. O yüzden hadi bakalım şimdi şuraya örümcek ağına. Ha, tamamdır, şu anda rahatım arkadaşlar. Çünkü örümcek ağı beni yavaş yavaş indirecek. Hadi bakalım inelim şöyle. Ha, kapının arkasında bir sandık var. Şöyle hadi bakalım gidelim oraya doğru. Oh, oh, vallahi aşağı düşecektim. Açalım bakalım kapıyı, içeriye girelim, ne diyormuş? Aa, burada Venom kafası var. Venom göğüslüğü var. Venom bacaklığı var. Yani pantolon arkadaşlar. Aa, bunlar bana olacak mı ki? Hadi deneyelim bakalım arkadaşlar. Şöyle kafalığı geçirelim. Şöyle hemencik göğüslüğü de. Ha, pantolonu da. Ha, ayakkabıyı da. Ana, bir sürü özellik geldi. Sonsuz zıplama geldi. Hız geldi. Güç geldi. Bir de bir dakika. Alev direnci dayanıklı. Bir dakika bir dakika. Şimdi alev direnci değil mi? Şöyle bir deneyelim bakalım. Oh, oh, yanıyorum. Aa, bir dakika ama çok az canım gidiyor. Şu an yanıyorum ama hissetmiyorum arkadaşlar. Çünkü çok az canım gidiyor. Vallahi bu çok iyi bir şey. Tamamdır, o zaman buradan geri dönelim. Ama bir dakika, bir şey unuttuk. Hı, kılıç vardı, evet. Kılıcı unuttuk. Tamam şimdi kardeşim geri dönmemiz için seni kesmem lazım. Şöyle hadi bakalım ip olarak alalım seni. Seni de şöyle koyalım bakalım, bir gün lazım olursun orada. Ama buradan atlamam için çok hızlı olmamam lazım. Şöyle o yüzden bir iki parça eşyamı çıkardım. Şöyle hop tamamdır. Şimdi buradan böyle tamamdır. Ha, vallahi yine hop tamamdır. Tamam, buradan artık giyebilirim sanırım. Hadi bakalım giyelim arkadaşlar. Ya da dur ki giymeyelim ya. Giymeyelim bir dakika. Şöyle hop tamamdır. Vallahi hoppa tamamdır. Buradan buraya tamam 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 tamam. Çık buradan çık. Vallahi çok iyiydi. Şu anda tam bir Venom gibi hissediyorum. Hadi bakalım şunu da giyelim. Hoppa, şu anda çok iyi zıplıyorum. İyi ki düşmüşüm buraya Venom kardeşim. Ama bir dakika, bu sadece şu an görünümü. Kostüm yani bu. Gerçek Venom yoksa burada mı? Ha, burası ne yapıyormuş? Lan bir dakika ya, çok hızlıyız arkadaşlar. Şöyle şunu alalım. Burası uzay boşluğu. Tıpkı düşündüğüm gibi. Vallahi düşersek eyvayı yedik. O yüzden ben ne olur ne olmaz diye şu giysileri şimdi çıkarıyorum. Bu aksesuar giysileri zaten. Gerçek Venom kardeşim burada olabilir mi acaba? Hiç bilmiyorum arkadaşlar. Ha bir dakika.
Biz tamamıyla yararlanmak için en aşağıya geldiğimizde zorluk seviyemizi değiştirmemiz lazım arkadaşlar. Şöyle de bakalım inelim. Hoppa, tamamdır. Hatta zorluk seviyemizi burada değiştirelim arkadaşlar ki aldığımızda eğer Venom olursa, yani Venom içimize girerse ve bizimle arkadaş olursa direkt eşleşelim. Hadi bakalım arkadaşlar, şöyle ayarlarımıza girelim. Şuradan hemencecik değiştirelim. Zorluk seviyemiz normal değil, kolay da değil. Arkadaşlar şöyle değiştirelim, değiştirelim. Tamamdır, bulduk. Artık Venom zorluk seviyesindeyiz. Hadi bakalım tamam deyip oyunumuza geri dönelim. Artık aktif, yani simbiyot içime girdiğinde arkadaşlar direkt olarak Venom olabilirim. Tamamdır, tüm ayarlamalarımızı yaptık. Şöyle hadi bakalım şuradan atlayalım. Atlayalım. Tamamdır, şöyle de atladık mı? Şöyle hoppa, şurada şöyle hoppa hoppa. Tamamdır, az kaldı. Ha, bir dakika, az önce aşağıda bir kapı görmüştüm. Dur bakalım şöyle. Aa, kestirme buldum. Hadi bakalım şöyle atlayalım. Allah, tamamdır. Vallahi düşüyordum aşağıya. Siz olun arkadaşlar, asla kestirme yoldan gitmeyin. Vallahi sonsuzluğa düşseydi Venom'la arkadaş olma hayallerim de boşa giderdi. O yüzden arkadaşlar hadi bakalım buraya gelelim. Sonra şunu alalım bakalım. <gasps> Simbiyot, tıpkı düşündüğüm gibi. Şimdi bu simbiyotla benim yukarı çıkmam lazım. Yani yukarıdan önce arkadaş olabilirim. Şimdi burada takarsam vallahi Venom çok dengesiz bir arkadaş. O yüzden yani çok sıkıntı olabilir. Ama arkadaşlar şu anda kostüm bizde olduğu için güçlendirmelerini giyebiliyoruz. Şöyle hadi bakalım zıplama. Hadi bakalım burada buraya. Hop hop, tamam, hoppa. Şöyle şuraya. Hop şöyle de şuraya. Hoppa, böyle buraya atladık. Şuraya da atladık. Şöyle de atladık mıydı? Tamamdır, buradan buraya arkadaşlar. Buradan böyle. Hop böyle atlıyoruz. Ana, burada buraya da atlayabilir miyiz? Bir deneyelim bakalım. Hop tamamdır, denedik. Hadi bakalım şöyle tamam. Şöyle tamam. Hoppa, neredeyse geldik. Şimdi buradan şuraya atlayalım arkadaşlar. Şöyle tamam, şöyle de şuraya atladık mıydı? Hoppa, dışarıya çıktık. Vallahi bu kostüm özellikleri çok iyiymiş. Ama şimdi bunları çıkarmam lazım tekrardan arkadaşlar. Yani bazen sıkıntı olabiliyor. Bir de burayı kapatayım da kimse bulmasın bakalım. Şöyle gizli geçitmiş. Vallahi bayağı iyi. Bunlardan evime de koymam lazım. Şimdi arkadaşlar buradan oraya hop tamam geldim, atladım. Hoppa atladım atladım. Tamamdır, buralar basit. Hop tamamdır, atladık. <gasps> Arkadaşlar bir dakika. Buradaymış. Hadi bakalım çalış kardeşim, çalış. Aa, çalışacak mı acaba? Çalışıyor çalışıyor. Vallahi bizi yukarı çıkarıyor. Evimin altında demek böyle kocaman bir gizli geçit varmış he. Vallahi bugüne denk gelmesi iyi oldu. Vallahi hiç de işe gidesim yoktu. Neyse bakalım, hadi şimdi Venom'a dönüşelim. Öncelikle ne yapıyorduk? Şöyle şu aşıyı elimize alalım. Elimize aldık. Şimdi arkadaşlar ne yapıyoruz biliyor musunuz? Canım biraz acıyacak ama Venom'u içime koyacağım. Hadi bakalım arkadaşlar, uyum sağlayabilecek mi? Şöyle Venom'u içime koyuyorum. Hadi bakalım gir Venom kardeşim, gir. Hadi bakalım, hadi bakalım. Oho tamam. Şimdi birazcık bekleyeceğim benimle uyum sağlaması için. 40 saat oldu. Hiçbir şey gelmedi.
Selam kardeşim.
Ne oldu az önce? İçimden Venom çıktı herhalde. Venom biraderim, Venom biraderim, neredesin? Lütfen içimden çıkabilir misin?
Yemek.
Ne? Yemek mi? Kardeşim bir dakika. Yemek yemek yemek. Dur bir dakika, hemen eve gidelim.
Hayır, eve gitmeyeceğiz.
Ne? Eve gitmeyecek miyiz?
Kardeşim ama benimle böyle parça parça konuşmasan olmaz mı? Çık Venomcuk, içimden çık Venomcuk. Venomcuk ama içimden çık.
Sus be sus.
Ne? Susayım mı? Birader ya, hep böyle bana kötü davranacaksan içimden çık. Hey Venom biraderim, lütfen dışarıya gel ya.
Of, ne var ne var?
Biraderim, biz neler yapabiliyoruz? Cevap yok mu? Venom cevap ver kardeşim ya, vallahi ben kendimi kötü hissediyorum. Artık seneye cevap verirsin herhalde.
Kardeşim ya, bir durdurmuyorsun beni ha.
Ne yapayım, sen de bana cevap ver.
Yemek.
Tamam kardeşim tamam, yemek yedireceğim ama evime gitmem lazım. Bir şey yapmaman gerekiyor. Hadi bakalım evimize gidelim. Vallahi bu Venom'la baş etmek çok sıkıntı arkadaşlar. Yani bu Venom'la ben nasıl baş edeceğim bilemiyorum ki. Hadi bakalım şöyle gidelim. Venom biraderim, önümde yemek var, vallahi yiyebilirsin.
Tamam. Nom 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 nom. Yetmedi.
Ne? Yetmedi mi? Oha kardeşim oha, benim 3 günlük yiyeceğimi tek seferde yedin.
Venom doymadı.
Of kardeşim ya, seninle biz nasıl anlaşacağız? Arkadaşlar vallahi ben bu Venom'u çözemedim biraderlerim. Siz çözebildiyseniz yoruma yazın. Vallahi Venom kardeşim içimde yaşamaya devam edecek.
Kaktüsün kanalına abone olun.
Sağ ol be kardeşim, ilk defa benim hakkımda düzgün bir şey söyledin. Evet arkadaşlar, Venom'un dediği gibi kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bu maceramızın da burada sonuna geldik arkadaşlar. Vallahi benim Venom'u çözmeyi bir öğrenmem lazım. Adam sürekli yemek isteyip duruyor ya. O yüzden arkadaşlar dediğim gibi maceramız da burada sona eriyor. Maceramızı beğendiyseniz videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.
Hepinizi seviyorum. Görüşmek üzere. Öpüyorum. Bay bay.